Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Daily Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimize sizlerle birlikteyiz. Değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, ERMENİSTAN'DA PAŞİNYAN kazandı. Hepsi sonunda pes etti. Kıymetli takipçilerimiz, Ermenistan'daki muhalefet, Erivan'daki parlamentonun bulunduğu caddeyi ulaşıma açma kararı aldı. Buradaki gösterisini sonlandırıp erken seçimi beklediklerine dair bir açıklama yaptı. Ermenistan'da yaklaşık 20 muhalif siyasi gücün temsil ettiği Anavatanı Kurtarma Harekatı eylemler sebebiyle neredeyse bir aydır ulaşıma kapattıkları Erivan merkezindeki caddeyi trafiğe açtı. Anavatanı Kurtarma Harekatı'ndan yapılan açıklamaya göre harekatın yönetim konseyi 25 Şubat'ta Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifa etmesi için yapılan eylemler kapsamında çadır kampı kurulması sonucu trafiğe kapatılan Ermenistan parlamentosunun bulunduğu bu caddeyi yeniden ulaşıma açması yönünde karar aldı. Anavatanı Kurtarma Harekatı, toplumsal baskının gelecekteki eylemlerin koordinasyonunun sürdürülmesi amacıyla çadır kampının parlamentonun personel girişinin bulunduğu Demirciyan Caddesi'ne taşınacağını belirtti. Anavatan Kurtarma Harekatı mevcut toplumsal baskı altında hükümetin sallanmaya başladığını savunarak mevcut kriz çözülmeden Ermenistan'ın kalkınması imkansızdır. Toprak bütünlüğümüz tehdit altındadır ifadesini kullandılar. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan karışmaya devam ediyor. Azerbaycan'da tüm dünyayı titretmeye devam ediyor. Allah Türkiye yar olsun.